Arkadaşlar merhaba. Bugün size panterramycin'i tanıtacağım. Ee, çok yani iyi bir antibiyotiktir. Şimdi bir tane hasta kuşum var. Onun üstünde tanıtacağım size nasıl uygulaması, nasıl yapılır, neye yarar, onları söyleyeceğim. Arkadaşlar bu iğnenin, iğnenin ucu ince diye bunu kullanacağım. İnsülin iğnesi kullanabilirsiniz. Uygulama kullandığım için netlemiyor sanırım şey kamera. Neyse, sıkıntı yok. İnsülin iğnesi kullanın. Onun ucu da zaten aynı şekilde ince. Biraz yoğun bir ilaç olduğu için, bir de kuşa vuracağım için ince iğneyle çekiyorum. O yüzden biraz az az geliyor. Kuşlarınızda ishal varsa, kuşlarınızda bir kuruma, bir durgunluk varsa, e, yani ne bileyim hayvanlarda e, ya kusma, yani E. coli, salmonella, ben E. coli ve salmonella'ya Baytril öneririm. Baytril kullanıyorum da Baytril'e ulaşamıyorsunuz. Bunu da deneyebilirsiniz. Hayvanlarda bir yaralanma, ne bileyim atmaca yaralamıştır, kedi yaralamıştır. Bunu yine kullanabilirsiniz. Ee, yani dediğim gibi bir durgunluk, bir böyle şişme, kabarma şeylerinde kullanabilirsiniz. Gö- göz nezlesinde kullanabilirsiniz. Arkadaki ses için özür dilerim. Göz nezlesi için kullanabilirsiniz. Ee, ondan sonra yani ne bileyim kuşlarda mesela hırıltılar oluyor, balgam oluyor. Solunum yolları hastalıklarında kullanabilirsiniz. Yani C R D'de farklı, yani dediğim gibi burun akıntısında, hani balgamda, hırıltıda, göz akıntısında bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir antibiyotiktir. Şimdi isterseniz uygulaması nasıl olur, nasıl uygulanır onu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar kuşumuz bu. Bu kuşumuzda zaten şu ağız yapısından da görebileceğiniz gibi gaga kapanmıyor. Şöyle gagada bir aralık varsa kuşta bir solunum sıkıntısı vardır arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Gagası görüyor musunuz? Aralı. Benim elle falan yapmıyorum mesela. Normal bıraksam da aynı şekilde. Kamera bir netlesin. Bakalım. Görünüyor mu? Şöyle döndür kafanı.
Hı hı.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kuşta bir solunum sıkıntısı var. Ve bu kuşta ayrıyetten çiçek de vardı. Şurada zaten görüyorsunuz. Şurada bir çiçek vardı. Kamera biraz netlemede sıkıntı çıkartıyor.
Her neyse. Kamera netlemiyor. Uygulama, mikrofon uygulaması kullandığım için kamera netlemiyor. Şurada bir çiçek vardı. Onu da biraz şey yaptım. Tedavi yaptım. Ama şimdi bu kuş biraz daha erken toparlasın diye bu kuşa bir panterramycin yapacağım. Şöyle bir ağzına bir bakalım. Ağzı ne durumda? Arkadaşlar ağzı dolu. Ağzı dolu. Şurada şey var. Şunu da alayım. Ağzı şişmiş arkadaşlar bu arada. İltihap kaplamış ağzının içi, yanları, her yeri ve şiş ağzı. Çok yoğun bir iltihap var. Arkadaşlar bu kuşa, ya bu kuşa değil diğer kuşlara da mesela suyuna da katabilirsiniz panterramycin'i veya ağızdan da damlatabilirsiniz. Ama daha hızlı etki etsin istiyorsanız şuradan kasa yapmanız lazım. Dur. Bir saniye dur. Kuşun ayakları bok. Üstüme bok sürmesin diye tam tutamıyorum ama mecbur tutmam lazım. Şşt, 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 şşt. Şöyle bir gel bakalım. Şu ayağını da ver. Şimdi arkadaşlar şurayı, oğlum bir dur be. Buradan şu göğüs etine bir şekilde ulaşmanız lazım. Şu göğüs kemiğinin olduğu yere. Şimdi iğnemizi aldık arkadaşlar. İğneyi böyle dik değil. Dik yaparsak iç organlarını hayvanın zarar veririz, iç organlarını. Şöyle yatay soktuk. Yavaş bir şekilde içindeki ilacı verdik. Çıkartırken parmağımızı deliğe koyarak çıkartıyoruz. Şöyle biraz on saniye, beş saniye, on saniye kalsın. İlaç hemen içinden çıkmasın. Tamam, sonrasında tamamız. Arkadaşlar bunun uygulaması da bu şekilde. Ee, yani dediğim gibi eğer kuş biraz daha ağır hastaysa, kuşun biraz daha aciliyeti varsa ilaca, tedaviye bu şekilde kas içine verebilirsiniz. Ha, kuş çok hasta değildir. Ha, ne bileyim biraz durgunluğu vardır, biraz keyifsizliği vardır. Ağızdan da damlatabilirsiniz veya bütün kümese şey de yapabilirsiniz. Ne, sularına da katabilirsiniz. Hem bütün kümesi ilaçlamış olursunuz. Diğer kuşların belki içinde vardır. Belki ortaya çıkmamıştır. Ama kuluçka süresindedir, bulaşmıştır. Ee, hem onlara da önlem almış olursunuz. Hem kuşu da tedavi edersiniz. Ha, ama bir kuş çok kötüdür. Onu ayırın karantinaya. Bu karantinada şu anda. Farklı bir yerde, küçük bölmede. Ee, Ya buna işte kas içine zerk edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi arka planda iş makinesi çalışıyor. Çok ses var. İnşallah iyi bir video çıkmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.